Merhaba arkadaşlar. E, pardon. Çok pardon, kulaklığı takayım. Merhaba, ben Oyun Gücü'nün Enes. Bugün e, Minecraft oynuyorum ama yeni bir seri yapıyorum. Normal Minecraft değil. Şu an G moddayım ve blok kırıyorum. Bugün yapacağımız şey en güzel evi yapma. Tabii kendim yapacağım. İleride bu, bu yaptığım şeyleri size vermeyi öğrenirsem vereceğim. Çünkü vermeyi bilmiyorum. Şimdi ben bu kadar düzledim. Ağaçları falan biraz kırdım. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Sonra siz biraz daha boş bir alan göreceksiniz. Sonra o evi yapacağız. Ve devam edecek video. Evet, geldim. Oh, biraz yoruldum. Şuradaki ağaçları kırdım. Şöyle bir yer çektim. Şimdi ilk olarak ee, şurayı Heh, dur, çıktı zaten. Ya annem süpürge yapıyor, inşallah sesleri gelmez. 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 Tamam tamam. Şimdi ilk olarak yerleri şöyle yapayım. Tabii evi bundan yapmayacağız. Evi başka şeyden yapacağız. Dur, ilk olarak şuraları yapayım da. Şöyle. Şurada böyle. Şurada öyle. Şurayı da şöyle bir çekelim. Hemen şurayı koyayım. Şurayı kırayım. Sonra çekmeye devam edeyim ve uzun bir çekiş. Yap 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 yaptım. Şimdi gel şuradan. Geri geri doğru git. Ho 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 ho. Lan, he, gelmişim. Şöyle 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 yapayım. Yap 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 yap. Hop hop hop. Hop. Şöyle yapayım. Tamam. Hop hop hop. Oo.
Heh. Ben gündüz yapayım hemen. Hile kullanıyorum bu seride. Uçabiliyorum. Hiç. <laughs> Neyse tamam anlat. Game at. Şöyle. Lan gözüm. Gözüme bir şey kaçtı. Lan oh. Ah gözüm. Şimdi de elimi soktum. La. Biraz bekleyin. Şu an, şu an gözüm çok fena. Aa, tamam. Ama şu an hala gözüm ağrıyor. Yani ağrıyor da acıyor şu an ya. Gözüm acıyor, elim girdi. Lan. Şöyle tam. Karışık karışık şöyle koyayım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle yapalım işte. Ya ben burayı yapıp geliyorum. Kısa bir şey ama gene de yapayım ya şurayı. <clears throat> Geri döndüm. Hop gece oluyordur. Hemen gündüz yapayım. Tamam. Şu kadar yaptım işte. Bayağı bir oldu ya. <clears throat> Şimdi şeyi yapalım ya. Dur her şeyi boşalt, her şeyi. Dur gereksizleri yani. Seni seni seni. Seni dur seni seni seni.
Şimdi rayı çekelim, ray. Yani ev altta gibi olacak yani. Nasıl anlatsam bilmiyorum. Şöyle kıralım. Dur meşale. Şurayı meşale alalım. Çünkü ileride kararacak. Aha. Kıralım. Ay. Kıralım. <coughs> Şu yerlere kıralım. İki el vardı değil mi? Yokmuş. O modlu şeyde galiba. Sonra şimdi şuraya gitsin. Kır kır. Oy! Burası madenmiş ya. Allah kahretsin. Şuralarla pek uğraşmayalım. Ya önce üste koysaydık. Şöyle kalsın. Şöyle gitsin bu yer. Şuraya bir meşale. U kömür. Tamam, şuralara ray çekeyim şimdi ben ray. Şuradan ray. Bunu alalım. Şimdi önce şunları şöyle değil. Şöyle. Şöyle de değil. Böyle. Lan yanlış oluyor. Ya hayır. Olamaz. Kesinlikle olamaz. La. Ya niye böyle? Niye niye? La. Başka ray kullanabilir miyiz? Sen olur musun? Neden ki böyle? Ya. La.
Düz koy ya. Düz düz. Peki şurayı nasıl koyuyorsun? Şimdi anladım. Raylarımızı çekelim. Evet, videoyu bitiriyorum. İkinci bölümüyle geleceğim. Ve bay bay.